Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını dolayısıyla uzaktan eğitime başlanılan Düzce'de internet üzerinden EBA ile eğitim alamayan çocuklara İYİ Parti Merkez İlçe Teşkilatı'nın başlattığı projeyle modem ve internet altyapısı desteği sağlanmaya başladı. İYİ Parti teşkilatlarına yapılan talepler incelenerek A Mahallesi'nde yaşayan 3 çocuklu bir ailenin interneti olmadığı için uzaktan eğitim alamayan çocukları için harekete geçen İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı Demet Demir Boşver ve Başkan Yardımcısı Esra Eryürek, ailenin internet altyapısı için girişimlerine başlayarak eve modem de temin etti. Merkez İlçe Başkanı Demet Demir Boşver, İYİ Parti teşkilatları olarak Düzce'nin çocuklarının eğitimden geri kalmaması için gayret gösterdiklerini belirterek, üyelerimizin de katkılarıyla bize ulaşan tüm talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Bize gelen taleplerde bazı ailelerin hiç internet altyapıları yok. Bazı ailelerin ise yeterli donanımları bulunmuyor. Bizler partimize gelen tüm talepleri inceleyip yerinde gidip görerek ihtiyaç sahiplerini belirliyoruz. Fakat asli görevi çocukların eğitim hayatının aksamaması olan yetkilileri ve internet altyapısından sorumlu olan Türk Telekom'u da hassasiyetle toplumu bilgilendirmeye ve ailelere destek olmaya davet ediyoruz dedi.